Rüyada inşaat kumu görmek bir anda gelen paraya ya da mirasa yorumlanmaktadır. Rüyada inşaat kumu görmek ne anlama gelir? Rüyada inşaat kumu görmek, helal mal anlamına gelir. Rüya sahibinin büyük bir kazanç sahibi olacağına, hayırlı bir mal alacağına, servet sahibi olacağına ve servetinin her gün çoğalacağına delalet eder. Rüyada inşaat görmek. Rüyada inşaat görmek, iş sahibi olmak anlamına gelir. Rüya sahibinin helal bir işten bol kazanç sağlayacağına yorumlanır. Güzel haber almak olarak da yorumlanmaktadır. Aynı zamanda da rüya sahibinin iş değiştireceğine de yorulur. Rüyada inşaat halinde ev görmek. Rüyada inşaat halinde ev görmek, büyük bir para anlamına gelir. Rüya sahibinin yüksek paralar kazanacağına, bununla beraber güzel bir ilişkiye başlayacağına, evliliğe, kısmete, berekete ve işlerin büyümesine yorulmaktadır. Rüyada inşaat yapmak. Rüyada inşaat yapmak, umut etmeyi simgelemektedir. Rüya sahibinin zor bir süreçten geçtiğini ancak umudunu kaybetmemesi gerektiğini vurgulamaktadır. Kişinin kısa süre içerisinde sorunlarından kurtulacağını müjdeler. Rüyada inşaatta çalışmak. Rüyada inşaatta çalışmak, emek verilen bir konunun başarıya ulaşacağına yorulmaktadır. Rüya sahibinin hak ettiklerini alacağına, başarıya ulaşacağına ve yükseleceğine işaret eder. Aynı zamanda da büyük işler olarak yorumlanır. Rüyada inşaat işçisi görmek. Rüyada inşaat işçisi görmek, bazı hatalar olarak yorumlanır. Rüya sahibinin bir takım hatalar yapacağına, bu hatalarından ders çıkaracağına işaret eder.